İki Meçhul Şahıs. Yazarı Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Okuyan Mavi Mürekkep. O iki meçhul şahsın kasabadaki müsafereti ilk günler hemen hiç kimsenin nazarı dikkatini celbetmemişti. Zira bu kasaba mevki, havası ve bilhassa madeni su menbalarının şöhretiyle yaz mevsimlerinde birçok yabancıyı kendine celbeden bir yerdi. Mayıs nihayetinden ta Eylül iptidasına kadar orada her ev bir otel haline girer ve sokaklar türlü türlü giyinen, türlü lisanlar konuşan ve muhtelif bir halkla dolardı. Geceleri tepelerde Almanca şarkılarla İtalyanca şarkıların birbirine karıştığı işitilir. Sahillerde başörtülü İslam kadınları önünde çıplak bacaklı bir takım İngilizlerin dolaştığı görülürdü. Yerli halk her türlü garabete karşı lakayt ve her emir ve arzuya itiatlı yaşamaya çoktan alışmıştı. Zaten bütün köylüler gibi onlar da kâru kisbe taalluk etmeyen her hadiseye yüz çevirmişlerdi. Bütün bu yabancılar onlar nazarında vücutlarından altın veya gümüş sızan bir sürü mahlukattan başka bir şey değildiler. Pek tabidir ki o iki meçhul adam da bu surette telakki edildiler. Zaten kendilerini diğerlerinden ayıracak, göze çarpar bir garabetleri de yoktu. Gelen yabancıların birçoğu gibi köyün haricinde sahile yakın evlerden birini kiralamışlar. Kendi alemlerinde yalnız, sessiz yaşamaya başlamışlardı. Hemen hiç dışarı çıkmıyor gibiydiler. Bazen çıksalar bile herkesten uzakta, baş başa, yan yana sahilin tenha taraflarında dolaşmaya gidiyorlardı. Bir tek adetleri vardı ki oldukça garipti. Geceleri mehtap olsun, karanlık olsun daima aynı saatte kenardaki yüksek kayaların birine gidip oturuyorlar. Orada uzun müddet hiç konuşmaksızın sanki kendilerinden geçmiş, sanki bihuş bir halde denizi dinliyorlardı. Kendilerine hizmet eden ihtiyar bir kadının ifadesine göre onlar evlerinde de hemen daima aynı haldeymişler. Sabahleyin sütlerini içtikten sonra biri koltuğa gömülür, diğeri bir kanepeye uzanır. Saatlerce sabit, hareketsiz düşünürler ve layenkati sigara içerlermiş.
Ara sıra ağızlarından müphem bir mırıltı halinde anlaşılmaz birkaç kelime çıkarmış. Sonra yine o ağır sükût başlarmış. Bütün bunlarda nazarı dikkati calip bir harikuladelik yoktu. Belki kendilerini yakından tetkik edecek nafiz bir nazar onların çehresinde ve gözlerinde biraz esrar, biraz garabet bulabilirdi. Çünkü her ikisi de sapsarıydı. Her ikisinin de uzamış siyah sakalları vardı. Yürürken başlarını daima öne doğru eğiyorlar ve asla gözlerini kaldırıp bir yere bakmıyorlardı. Onlar hatta kendi aralarında bile gözlerinin bu muamma engin mesdudiyetini muhafaza ediyorlardı. Yalnız bir akşamüstü tesadüfen arkalarından yürüyen bir adama doğru ikisi birden telaşla dönmüşler. Bakmışlar ve bir an içinde tekrar eski hallerine geri vermişler. Kasabadaki misafirlerden bazıları onlar için zavallı iki nevrastenik diyordu. İşte bütün mevsim imdadında onlar hakkında yapılan dedikodular hemen bu sözden ibaret kaldı. Fakat mevsim nihayet bulup kahkahaları, şarkıları, hür ve laubali neşveleriyle onların bu kısmen garip, kısmen esrarengiz hayatını örten misafirler, kafile kafile kasabayı terk ettikçe bu iki adam suyu çekilmiş bir göl dibinde birden ortaya çıkan iki tuhaf nebat gibi her nazara maruz ve her tecessüse mevkuf olmaya başladı. Kimdiler? Ne idiler? Niçin herkes gittiği halde onlar kalmıştılar? Ne yapmak fikrindeydiler? Niçin hala herkesten uzakta, yalnız yaşamakta berdevamdılar? Hatta asıl kasabaya bile ayak atmamışlardı. Ne çarşı, ne pazar, ne kahveler hala onların yüzünü görmemişti. Evlerinin pencerelerini dövmeye başlayan sonbahar rüzgarlarına rağmen onların hala sahilde, şehirden uzak kalmaları başlı başına her aklı selime hayret verecek bir garabet mahiyetinde değil miydi? Kışla beraber gelen işsizlik yerlileri hemen alelamun bu iki meçhul ile iştigale sevk ediyordu. Bahusus her sabah çarşıya öteberi almaya gelen ihtiyar hizmetçi kadının hikayeleri gitgide daha meraklı, daha mukavemetsiz olmaya başlamıştı.
Bu kadın efendilerinin geceleri artık hiç uyumadıklarını söylüyordu. Nasıl uyuyabilirlerdi ki, diyordu. Evin içinde ufak bir gürültü, bir çıt oldu mu nereden duyarlar bilmem, derhal yerlerinden fırlarlar, ellerinde şamdan evin dört köşesini dolaşıp aramaya başlarlar. Geçen akşam damdan balkona bir kedi atlamıştı. Aman Allah'ım, bizimkilerde ne telaş, ne heyecan. Bu kadın bir gün belediye eczasına uğradı ve gülerek ona şöyle bir hadise anlattı. Sizin çırak dün gece bizimkileri amma korkuttu ha, diye söze başladı. Çocuk kapıyı çalar çalmaz az kaldı akılları başlarından çıkacaktı. Bir müddet beni kapıyı açmadan men ettiler. Ayaklarının ucuna basarak yavaşça gittiler. Anahtar deliğinden baktılar. Bir şey göremediler. Geri döndüler. Karşı karşıya durup uzun uzun birbirlerinin yüzüne baktılar. Sapsarı olmuştular. Gözleri dışarıya fırlamış ve sakalları sanki dimdik kesilmişti. Bereket versin, ben dayanamadım da kimdir o diye seslendim. Çırak da ismini söyledi. Kapı öylelikle açıldı. Sakın onu bir daha böyle geç göndereyim deme. Eczacı ihtiyar kadının bu sözlerini hayretle dinledi. Kendilerine daima morfin, eter, valeriant gibi tuhaf ilaçlar gönderdiği bu iki görünmez müşteriye karşı onda herkesten fazla bir merak vardı. Bahusus o, bütün günlerini Paris Esrarı, Sherlock Holmes, Monte Cristo gibi romanlar içinde geçiren bir adam olduğu için ihtiyar kadının hikayesi ona adeta Montepin'den bir sayfa gibi geldi. Ve badema artık her ne vakit ihtiyar hizmetçi dükkanın kapısı önünden geçecek olsa işini bırakır, süratle dışarı fırlar, onu izdicvaba ve dinlemeye başlar oldu. Kadın ona her defa yeni bir şey anlatıyor ve bu anlatılan şeyler ağızdan çıkarken bir kat, kulağa girerken iki kat garabet ve mübalağa kesfederek gittikçe adeta birer peri ve cin masalı halini alıyordu. Neticede eczacı o kadar meraka düştü ki akşamları telaşla dükkanı kapayıp sahil civarına koşuyor ve o iki meçhul şahsı mahir bir polis hafiyesi gibi takip ve tarassuta koyuluyordu. O iki meçhul şahıs Kışın takarrüp ve takarrürüne rağmen hala eski adetleri üzere sahil boyundaki o leyli ve sükûtu tenezzühlerine berdevamdılar. Akşam yemeklerini müteakip uzun yakalı geniş paltolarına bürünüp yine öyle esrarımız bir sükût içinde gah yan yana mahfice konuşarak, gah biri önde diğeri arkada kalarak, bazen hatta biri bir tarafa diğeri öbür tarafa giderek ve hemen daima o sahildeki büyük kayanın üstünde bir müddet aram ederek karanlık olsun, mehtap olsun böyle saatlerce dolaşıyorlar, dolaşıyorlardı. Eczacı bu tenezzühleri canlı bir roman gibi adım adım takip ediyor, onların en manasız, en müphem etrar ve hareketlerinde nihayetsiz sırlar buluyor ve tesadüfen seslerini işitecek olsa ta ruhuna kadar ürpermeler içinde kalıyordu. Birkaç defa onlar da kendini görüp titrediler. Fakat kasabanın eczacısını olduğunu öğrendikten sonra artık sükunet buldular. Zaten o kendi aleminde dolaşan dalgın bir kimse rolünü o kadar büyük bir icra ediyordu ki, Teşre Nisani nihayetine doğru bir geceydi. Gizli bir bora mukaddematiyle muhteliç, alaca bir sonbahar gecesi. Donuk bir ziyayı mehtap ile sararmış bir sathı, sema üstünde cesim mehip ve simsiyah bulut parçaları dolaşıyor, garip bir süratle adeta koşuyor. Ay örtülüp açıldıkça etraf her dakika başka bir renge giriyor. Sanki gece seheri kovalıyordu, seher geceyi. Sahilde rüzgarla deniz haşin, vahşi bir musiki besteliyordu. Eczacı onları bermutat yine aynı taşın üstünde yan yana oturur görünce büyük bir hayretle tevafuk etti. Kendi kendine yarı mecnun, yarı korkak, "Vay, böyle bir gece daha, tuhaf şey, tuhaf şey," dedi ve yavaşça olduğu yere çömeldi. Vücudunun bütün kuvvetlerini gözleriyle kulaklarına toplamıştı. Fakat hiçbir şey görmeye ve hiçbir şey işitmeye muvaffak olamıyordu. Bir müddet böyle kaldı. Sonra yavaş yavaş onlara daha yaklaştı ve mahfi bir yere çekilip paltosuna büründü. Kumların üzerine oturdu. Yine bir şey işitemiyordu.
Neden sonra nagehan bir bulut parçası altında kurtuluveren ayın ziyasında onların ayağa kalktıklarını, birinin yavaş yavaş daha ileriye doğru uzaklaştığını, diğerinin bir müddet tevafuktan sonra aksi tarafa müteveccih yürümeye başladığını gördü. Her ikisinin de taşın civarından epeyce uzaklaşmasını mütakip eczacı yerinden kalktı. Yolun ortasında durup bir sağına bir soluna baktı ve şimdi boş kalan kayaya doğru ilerledi. Ne garip, ne esrarengiz adamlar diye düşünüyordu. Şüphesiz bunların ikisinde de biraz cinnet vardı. Böyle yan yana otururken birdenbire ayrılıvermeler, sonra tekrar buluşup kol kola dolaşmalar ancak sevişen çılgın bir çifte mazur görülebilecek ahvaldendi. Ve bit tabi bu iki sakallı sarı benizli adam arasında böyle bir rabıtanın vücudu adimül imkandı. Kasabanın eczacısı böyle düşünürken birden karanlığın içinde birinin kumları çıtırdatarak yürüdüğünü hissetti. Ve yine mehtabın ani bir aydınlığında biraz evvel arkadaşından ayrılıp ileri doğru yürüyen o iki adamdan birinin şeklini gördü. Derhal yüzünü denize çevirdi ve başını paltosunun yakasına saklayarak bulunduğu yerde büzüldü. Şimdi onun kendisini görmeksizin geçip gitmesini bekledi. Fakat o sakin, lakayt, yavaş halvetlerle kendisine doğru yaklaşıyordu. Eczacı arkası gelene dönmüş olduğu için filvaki bunu görmüyor, lakin hissediyordu. Aralarında birkaç adımlık bir mesafe kalmıştı. Meçhul adam daha yaklaşıyordu. Şimdi ta yanı başındaydı. Eczacı soğuk bir ürpermenin ensesinden bütün vücuduna yayıldığını hissetti. Paltosunun içinde daha ziyade büzülüp güya pek dalgın, güya kendinden geçmiş gibi bir vaziyet aldı ve titreyerek neticeyi bekledi. Neden gelmişti? Neden bu kadar sokulmuştu? Ne yapmak fikrindeydi? Bu esrarengiz adamın maksadı acaba onu omuzlarından yakalayıp birden denize fırlatmak mıydı? Hayır, o hala son derece sakindi. Elleri ceplerinde, gözleri yere mezkûr, ayağının ucuyla kumları itiyor, yanı başında, ta arkasında dirseği raşenak sırtına temas ederek duruyordu. Birden söylenmeye başladı. Sesi ağır ve yavaştı. "Evet, evet, hakkım var Azmi," dedi. "Oraya bizimle beraber gittiğini hiç kimse bilmiyordu. Bu muhakkak, bundan eminim.
Yalnız yolda bir köylüye tesadüf etmiştik. Hatırlıyor musun? Fakat zannederim o da bizi görmeden geçip gitti. Görmüş olaydı bile ne ziyanı var? Madem ki üçümüzü de tanımıyordu. Sustu ve yavaşça eczacının yanına oturdu. O heyecandan tıkanıyordu. Semada kesif bir bulut parçası ayı kamilen örtmüştü. Deniz önlerinde simsiyah, ışıksız ve gürültülüydü. Meçhul adam daima önüne bakarak sözüne devam etti. Bizimki zaten fazla telaş, fazla korkuydu. İş büsbütün başka bir cereyana girdi. Müttefikan şuna hükmediyor ki o eşkıya tarafından öldürülmüştür. Yalnız Zuhra, Azmi, yalnız Zuhra. Bana yalnız o endişe veriyor. Yine sustu. Bir müddet hareketsiz ve dalgın kaldı. Kasabanın eczacısı birden sıçrayıp kaçmak istiyordu. Fakat vücudunun bütün azası sanki uyuşmuş, donmuş gibiydi. Yanındaki adam kendi kendine konuşur gibi derinden gelen bir sesle birkaç defa "Meşhum gün, meşhum gün" diye söylendi. Nasıl da birden teslimi ruh etti. Sen diyorsun ki ben bıçağı göğsüne saplarken o hala yaşıyor ve tepiniyordu. Halbuki bence iş hiç öyle olmadı. O ilk kurşunda gitti. Azmi o senin attığın ilk kurşunla gitti. Bu son sözleri söylerken yavaş yavaş başını eczacıya çevirdi ve soluk, silik bir ziyada yanındakinin başka bir adam, bambaşka yabancı bir adam olduğunu gördü. Dimdik, mütevahhiş iki göz, çıplak bir çehre üstünde kendine bakıyordu. Eczacı çılgın bir heyecanla yerinden fırladı ve şiddet bir rüzgarın uçurttuğu siyah bir bez parçası halinde o kadar azim ve süratle kasabaya doğru koşmaya başladı. Ertesi günü alles sabah sahildeki evi taharriye gelen halk ve jandarmalar orada kimseyi bulamadılar. İkdam 19 Ağustos 1913. Son.